Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in yepyeni fotoğrafları geldi. Hande ve Kerem sevenleri için bu videoyu düzenledim arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in fanları bu şoplu fotoğrafları paylaşarak Allah'ım bu güzel günleri ne zaman göreceğiz notu ile paylaşıyorlar. Ben de işte bu yepyeni fotoğrafları sizler için videomda sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hande ve Kerem fanlarını videoma davet ediyorum. Kanalımda aktif olmalarını rica ediyorum. Şimdiden bunlar için çok teşekkür ediyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.